Evet, herkese merhaba. Üçüncü gözün e, meditasyonuyla bir aradayız. Üçüncü gözü aktive etmek demek, içsel gücünüzü ortaya çıkarmak demek. E, içinizdeki o sesi gerçek anlamda duyumsamak demek ve aynı zamanda sezgilerinizin çok güçlenmesi ve hayata çok daha geniş bir perspektiften bakmanızı sağlıyor olmak demek. O yüzden de üçüncü göz gerçekten çok çok önemli. Zihni dengelemek çok çok önemli. İlk önce burnunuzdan nefes alıp verin ve üçüncü göze şu şekilde hafif vuruşlar yapın. Evet, nefes al, ver, bir. Böyle sekize kadar sayın. Nefes al, ver, iki. Nefes al, ver, üç. Nefes al, ver, dört. Yavaş, hiç acele etmeyin. Aldığınız her nefesi hissedin, verdiğiniz her nefesi hissedin. Bu şekilde sekize kadar tamamlayın. Nefesinizi duyun. Nefes verişinizi de duyun. Hissedin. Oh, nefesle dolduğunuzu hissedin. Evet, şimdi şu şekilde devam edeceğiz. Sağ burun deliğimizi kapatıp soldan nefes alacağız. Solu kapatıp sağdan vereceğiz. Sağdan alacağız. Ve soldan vereceğiz. Tekrar sağ kapalı, soldan nefes al. Sağdan ver. Sağdan al. Soldan ver. Evet, bu şekilde sekize tamamlayabilirsiniz. Evet, herkese şifa olsun.